Jenner, Gigi Hadid bakın beyaz versiyonlarını tercih etmişler. Ben de o zaman madem beyazdan giriyoruz, size bir Instagram kızının da bunu nasıl giydiğini göstererek üç tane beyaz pantolon öneriyorum. Bu üç pantolonu Zara'dan seçtim. yüz yirmi dokuz ve yüz yetmiş dokuz lira fiyatları arasında. Çok da uygun sayılmaz ama artık Zara biraz pahalandı biliyorsunuz. Siyah pantolonlara bakınca gene sokak modasından çok güzel giyinmiş bir kız ve Karl Lagerfeld'in pantolonunu örnek alarak size Zara ve H and M'den iki tane pantolon buldum. Teki doksan dokuz, teki yüz yirmi dokuz lira. Biliyorsunuz bütün bu pantolonların linklerini açıklamaya yazıyorum. Beğendiğiniz herhangi bir şey olduğunda o linkten bu kıyafetlere bakabilirsiniz. Siyah pantolondan devam ediyorum çünkü en kolay kombinleyebileceğimiz şey her zaman siyah pantolon. Gene sokak modasından bu kombine baktığınızda ki pantolona da, gömleğe de, makyajına da, kemeri seçti kemere de her şeyine bayıldım. Bu kız harika giyinmiş. Kim olduğunu bilmiyorum ama Mango'da, Zara'da bu pantolona benzer kemerli, tokalı modeller buldum. Bu, bu kombini beğendiyseniz bu kız da bunlarla, bunları alarak bu kombini yapabilirsiniz. Victoria Beckham'ın yaptığı çok enteresan bir kombin var. Gördüğünüz gibi böyle mavi lila karışımı bir renk kullanmış. Aynı zamanda turuncu bir pantolon da giymiş. Ben Mango'da karşıma çıkan kombinde tam tamına bunu gördüm. Çok şaşırdım ben de. Turuncuyla bu mavi lila arası karışım rengin ne kadar farklı ve ne kadar güzel bir kombin olacağını bize gösteriyor. Benim favorim bunu takım olarak giymek. Yani böyle bir mesela lacivert giyiyorsanız ki burada lacivertleri seçtim. Lacivert bol bir ceket, altına da onun takımı bir pantolon da giymek. People by Fabrica, bu Mor Hipa'da, Mor Hipa'ya özel satılan bir fabrika koleksiyonu. Geçenlerde basın lansmanı vardı. E, koleksiyonu görme şansım oldu. Daha çok e, nasıl diyeyim marin temalı, e, denizci temalı şeyler vardı. Ben e, oradaki cansız modelin üzerinde bu pantolon ceket tanım, takımını gördüm ortadaki. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Eve geldim. İlk iş ama ilk iş onun siparişini verdim. E, geldim oradan e, bu takım elbisem. Bir de çok enteresan, o takım elbise askıda geldi. Askıda ve şeffaf e, poşette, yani kuru temizlemeciden almışsınız gibi, çok hoşuma gitti açıkçası ve gerçekten harika oldu. Çok beğendim. Eğer bu kombin hoşunuza gidiyorsa birlikte pişti olabileceğimiz bir takım elbise. Hani Mart favorilerimde ben bir pantolon aldığımı göstermiştim ya, kırmızısı ve siyahını aldığımı söylemiştim. Bu Fendi kombininden ilhamla, orada da görüyorsunuz hatta kırmızı kazakla giymiş. Bu kombini harika bir şekilde giyebilirsiniz. Bunlar benim aldığım kırmızı ve siyah pantolon.
Ben beyazını da alacağım zannediyorum. Galiba dayanamayıp onu da alacağım. Bir de Alexander Wang ve Lanvin'de karşımıza çıkan bu siyah saten bol pantolonlar var. Bunun gene benzerini People by Fabrica'da buldum ve Bershka'da buldum. Eğer bu saten dokuyu tercih ederim ben diyorsanız buralara bakabilirsiniz. Unutmayın, bu bol pantolonları gece kombinlerinde, hatta düğün, nişan, hani öyle özel bir davet varsa orada giyebilirsiniz. Burada parantez açıyorum. Biliyor musunuz, benim lise mezuniyetinde giydiğim bir elbise değildi. Aynen böyle bir bol uzun pantolondu. Uzun böyle hani dikine çizgileri vardı ve rengarenk çizgilerde. Ben onu özel diktirmiştim. Ve üzerine yavru ağzı bir büstiyer almıştım. Vakko'dan harika bir kıyafetti ve de çok farklıydı. Yani herkes elbise giymişti. Bir de bu bahsettiğim yıl bin dokuz yüz doksan beş arkadaşlar. Rezalet. Neyse, doksan beşte bile böyle farklı bir şey giymek havalıydı. Galiba benim her zaman mayamda vardı bu iş. Bunu sona sakladım. Bu çok önemli bir stil ipucu. Bol pantolon giyeceksiniz. İşin yasası bu. Bu da paça boyu. Paça boyu çok önemli. E, terzilik terminolojisinde yeri öpmek diye bir şey vardır. O da zemine kadar uzun olması demek. Bu pantolonu alırken zaten büyük bir ihtimal uzun gelecektir. Daraltmaya götürürken sakın böyle bileğinize kadar falan kısaltmayın. Tam tersine bu ayakkabının üzerine yığılan, hatta yeri geldiğinde sadece burnunu gösterecek kadar uzun ve yığıntılı olmalı. Çünkü bu hem bacak boyunuzu uzun gösterecektir hem de bacak bacak üstüne attığınızda düdük gibi kalmayacaktır. Ve demin belirttiğim gibi kısa bol paçanı, bol pantolonun kısa paçası kesinlikle sizi olduğundan kalın bacaklı ve kısa gösterecektir. Sakın buna kötü bir örnek göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ikisinde de yani ayağı görebiliyorsunuz, ayakkabıyı görebiliyorsunuz. Herhalde yani ikisi arasındaki fark sizin için çok nettir. Bu stil ipucu bu stil ipucu tüyomu lütfen unutmayın. Pantolonunuzu terziye götürürken onunla giyeceğiniz ayakkabıyla gidin ve ona göre ölçü aldırın. Ben bir kere o ayakkabıyla gitmeme hatasını yaptım. Rezil oldu pantolonum. O yüzden bu bir ibret olsun size. Mutlaka o pantolonu gidin ve ayak, ay pardon, mutlaka <laughs> ayakkabıyla gidin ve o ayakkabının üzerine yığılacak kadar e, kısaltın. Daha fazla değil. Dilerim bu trendi beğenmişsiniz. Hemen abone olmaya davet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.